Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzda Hayat 2 konusuyla tekrar karşınızdayız. Birincisini çekmiştik. Şimdi 2 ile tekrar bir bakalım bugün neler öğreneceğiz, nelere değineceğiz. Harika bir yine video olacak. Haydi bakalım. İlk olarak bir programımıza değinelim. Bu programı açıklamalar kısmından ulaşıp indirebilirsiniz. Biz bugün okulumuzda hayatı işleyeceğiz dediğim gibi. Bu programı indirerek daha düzenli ve programlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Haydi bakalım. Evet, harika bir okul bahçesi var değil mi? Bu okul bahçesinde neler yapıyor arkadaşlarınız? Kimisi ip atlıyor, kimisi futbol oynuyor, kimisi çılgınlar gibi koşuşturuyor değil mi? Harika. Okul bahçesi genellikle cıvıl cıvıl, bol öğrencinin çocuğun olduğu bölümlerden bir tanesidir. O yüzden bu resimde yine harika değil mi görselimiz? Haydi bakalım. Kaynaklarımızı ve eşyalarımızı özenli kullanalım. Dikkat edelim bakalım. İlk olarak okuldaki temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için su, elektrik, odun, kömür, doğalgaz gibi kaynakları kullanırız. Ve bu kaynaklarımız sonsuz olmadığı için, yani bir gün bitebileceği için mutlaka bilinçli davranmalıyız değerli arkadaşlar. Çünkü kaynaklarımız tükenebilir ya da azalabilir değil mi? Bir gün suyumuz bitebilir, elektriğimiz bitebilir, odunumuz bitebilir değil mi? Ağaçlarımıza eğer dikkatli bakmazsak ya da kömürler tükenebilir, doğalgazlar bitebilir. Dolayısıyla bu kaynakları eğer bizler bu çağda eğer bilinçli kullanırsak ileride çok daha rahat oluruz. Haydi bakalım. Harika bir etkinliğimiz var burada. Okulda kullandığımız kaynaklar ve eşyalarımız nelerdir? Bence en önemlisinden başlayalım. Özellikle tuvaletlerimizde çok özenli kullanmamız gereken bir kaynak nedir? Ellerimizi neyle yıkıyoruz biz? Sabun değil, diğeri. <laughs> Tabii ki de su değil mi? Bu kaynağa çok dikkatli davranmalıyız ve tabii ki de kullanmalıyız. Başka neler var? Hemen bir düşünün, düşünün. Bir önceki videoda, hatta bir önceki sayfada da görmüştük aslında. Düşünün bakalım. Elektrik diyelim. Elektrik. Bir de eşyaya değinelim. Okulda kullandığımız ve aslında dikkat etmemiz gereken eşyalardan bir tanesi. Mesela tebeşir olmaz mı? Mutlaka bu eşyaya da dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Çünkü tebeşir de okulun bir eşyası ve sürekli onu gereksiz yere kullanırsak bitebilir. Başka? Başka. Bence Kağıt diyelim. Bu da çok önemli. Rastgele ya da gereksiz yere sayfalarımızı yırtarak, uçaklar yaparak huf diye atmayalım sınıfımızda. Neden? Kağıtlarımız da neden yapılıyor? Tabii ki de ağaçlarımızdan değil mi? Eğer biz kağıtlarımızı boş yere harcarsak ağaçlarımızı da maalesef boş yere kesmiş anlamına geliriz. Başka okulda kullandığımız kaynak ve eşya neler olabilir? Bence bir de farklı bir kalemle sabun yazayım. Ne dersiniz? Bunu da çok fazla gereksiz yere kullanan arkadaşlarımız var çünkü okulda mutlaka onlara uyaralım. Çünkü sabunlar da bir gün tükenebilir değil mi? Onları yapamayabiliriz. Onların kullandığı eşyalar da malzemeler de bir gün belki tükenebilir. Okulda azalabilir ya da değil mi? Bunlara çok dikkatli kullanıp dikkat etmemiz gerekiyor. Haydi bakalım. Kaynaklarımızı kullanırken nelere dikkat etmeliyiz başka? Suyu boş yere akıtmayalım diyor Tonguç. Doğru mu? Tabii ki de doğru Tonguç. Aferin. Hemen şöyle bir yıldız da atalım sana. Soğuk havalarda ısı kaybını önlemek için pencereleri kapatalım. Okulda belki kaloriferler yanıyor ve biz pencereleri açmışız. Neden? Çok koşturmuşuz koridorda ya da bahçede olabilir. Çok terledik ve pencereleri açtık. Dolayısıyla daha fazla ısı kaybı olacak değil mi? Onları kapatmalıyız. Belki üstümüzde bir hırka vardır. Onu çıkarabiliriz. Tebrikler Tonguç. Bu da doğru. Okulumuzda ya da evimizde gereksiz yere yanan lambaları kapatalım. Okuldan çıkarken lambaları kapatıyor musunuz? Buna dikkat ediyor musunuz? Bence bu videoyu izledikten sonra biraz dikkat edelim. Ne dersiniz? En son çıkanın görevi olsun ve lambaları kapatsın mutlaka. Gereksiz kağıtlarımızı geri dönüşüm kutusuna atalım. Evet, belki o an bir etkinlik yaptık. Gerçekten de uçak yaptık. Ama sonrasında ne oldu? O kağıt artık bana lazım değil. Çöpe mi atacağım? Hayır. Geri dönüşüm kutusuna atacağım. Bu çok önemli sevgili arkadaşlar. Geri dönüşüm kutusundan tekrar o kağıtlar toplanıyor, ayrıştırılıyor ve sonrasında bana tekrar ne hale geliyor? Güzel, temiz bir kağıt haline geliyor. Bu konuya da dikkat edelim. Hemen şöyle güzel 2 yıldız koyayım. Haydi bakalım. Birlikte çalışmanın kuralları. Sınıftaki bazı etkinlikleri gruplar halinde yaparız değil mi? Sınıftaki etkinliklerimizi grup arkadaşları ile işbirliği içerisinde yürütürsek daha kolay yaparız ve kısa zamanda bitiririz. Burada harika 3 arkadaşımız var. Mesela bir öğretmen belki de bir görev verdi, bir etkinlik verdi ve bu 3 kişi o görevi şu an yapıyor. Bir sürü fikir çıkacak değil mi? Bir sürü ekstra malzeme hemen ortaya toplanacak ve çok kolay, hızlı bir şekilde de bitirebileceğiz. Dolayısıyla işbirliği arkadaşlarımız arasında çok önemli. Tebrik ediyorum sizi çocuklar, arkadaşlar ya da harika şu an bir etkinlik yapıyorsunuz ya da grup çalışması yapıyorsunuz diyebiliriz. Haydi bakalım.
Grup çalışmalarında peki nelere dikkat edeceğim? Az önceki resimde 3 arkadaşımız çalışıyordu. Nelere dikkat etsinler? Bir kere kibar olmalılar değil mi? Yani şu kalemi bana ver ya da şu kağıdı bana ver gibi cümleleri kullanmak kesinlikle doğru bir davranış değil. Birbirimize saygılı olacağız. Şu kalemini alabilir miyim? Tabii ki de. Teşekkür ederim, rica ederim gibi nazik kelimeler kullanmalıyız. Kurallara uymalıyız. Yani öğretmenimiz bize bir hikaye yazmamız gerektiğini söylediyse mutlaka o görevimizi yerine getirmeliyiz. Sabırlı olmalıyız. Belki o arkadaşımız hızlı yazamıyor ama siz hızlı yazıyorsunuz. Ama onun da hızlı yazmaya öğrenmesi gerekli değil mi? Ya da ihtiyacı, zamanı ihtiyacı var. Dolayısıyla o arkadaşımıza karşı da sabırlı olup davranmalıyız. Tabii ki de yardımlaşacağız. Az önce bir kalem verdim değil mi? Hop, ne yaptım aslında? Birbirimize yardımlaşmayı da pekiştirmiş olduk. Haydi bakalım. İletişimin önemi. Peki neler yapıyoruz bu iletişimde? Konuşurken nezaket sözcüklerini mutlaka kullanmalıyız. Nezaket. Teşekkür ederim. Günaydın. Merhaba. Nasılsın? Geçmiş olsun. Güle güle. İyi akşamlar değil mi? Bunlar çok önemli nezaket sözcükleri. Emir cümleleri yerine rica cümleleri kullanmalıyız. Kalemi bana ver yerine kalemi bana verebilir misin? Daha böyle kibar rica cümlesi kullanırsak daha çok sağlıklı olur. Düşüncelerimizi söylerken empati kurmalıyız. Yani acaba üzülür mü, kırılır mı, değil mi ya da sinirlenir mi? Kendimizi onun yerine koyarak bir düşünmeliyiz. İletişim esnasında açık ve anlaşılır olmalıyız. Şu kalemi bana ver. Anladınız mı? Ben hiçbir şey anlamadım. Şu kalemi bana verebilir misin? Daha anlaşılır ve açık oldu değil mi? <laughs> Harikasınız. Pekiştirelim. Haydi bakalım. Birlikte karşılıklı konuşuyorlar. Hemen bir değinelim bakalım neler konuşuyorlar. Çok kötü yaptın. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Günaydın, nasılsın? Yardımların için teşekkür ederim. Kalemini hemen ver. Meyvemden alabilirsin. Afiyet olsun. Hemen burada bir karar verelim. Hangileri doğru cümle ya da hangileri doğru davranışa bizi iter? Çok kötü yaptın. Bence itmez değil mi? Çarpı atalım. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Tabii ki de doğru bir davranış. En azından hatasının farkına varmış. Günaydın, nasılsın? Harika. Hal hatır sormak çok önemli arkadaşlarımıza. Yardımların için çok teşekkür ederim. Tabii ki de güzel bir davranış. Kalemini hemen ver. Ben olsam vermem. Neden? Çünkü bana biraz sanki kaba davranıyor değil mi? O yüzden hemen Çarpı atalım. Meyvemden alabilirsin. Afiyet olsun. Çok güzel bir paylaşıyor değil mi arkadaşıyla? Aynı zamanda yardımlaşıyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, 3 cümle ya da 3 konuşma doğru. Ay pardon, hemen şunu da atlamayalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi daha sağlıklı oldu. Haydi bakalım, 4 cümle doğru diyerek diğer sayfaya geçelim. Dinleme kuralları. Konuşan arkadaşımızın yüzüne bakmalıyız. Yani aslında göz teması kurmalıyız değil mi? Arkadaşımızla göz teması kurmalıyız zaten dedik. Peki konuşan arkadaşımızın sözünü kesmemeliyiz. Değil mi? O önce bir sözünü, cümlesini bitirsin. Konuşan kişiye ilgimizi vermeliyiz. Yani buradaki <laughs> arkadaşlarınız gibi sırtlarınızı birbirinize dönerek konuşmayın. Değil mi? Bu doğru bir davranış değil. Kim kimi dinliyor şu an ben anlamadım. Siz anladınız mı? Tabii ki de hayır. Şu an yanlış bir davranış var. Onları mutlaka birbirlerine dönerek, göz teması kurarak, yüzlerine bakarak, sözünü kesmeden ve ilgilerini birbirlerine vererek ne yapmaları lazım? Tabii ki de konuşup dinlemeleri lazım. Harikasınız. Haydi bakalım. Artık bir etkinlik yapalım. Aşağıdaki cümleleri dinleme kurallarına göre tamamlayalım diyor. Haydi bakalım sizler de benden önce yorumlarda ne yapmalısınız? Bence tamamlamalısınız. Haydi bakalım bekliyorum. Konuştuğumuz kişiye nokta nokta ne yapabiliriz? Konuştuğumuz kişiye dikkatimizi verebiliriz. Dikkatimizi vermeliyiz diyeyim. Vermeliyiz. Harikasınız. Hemen farklı bir kalem alayım. Konuştuğumuz kişinin gözlerine ne yapmalıyız? Tabii ki de bakmalıyız değil mi? Göz teması mutlaka kurmalıyız. Bakmalıyız. Hop, bakmalıyız. Arkadaşlarımızın sözlerini ne yapmamalıyız? Kesmemeliyiz. Sadece arkadaşlarımız değil aslında. Öğretmenlerimiz de bizlere bir şey anlatırken onların sözlerini kesmemeliyiz değil mi? Onlar çünkü bizlere bilgi aktarıyor. Biz kestiğimiz anda belki unutabilirler ya da sizler de unutabilirsiniz. Evet, arkadaşlarımızın sözlerini kesmemeliyiz. Kesmemeliyiz. Evet, çok güzel, doğru davranışlar. Haydi bakalım. Peki oyun oynarken uymamız gereken kurallar neler? Her oyunun tabii ki de sevgili arkadaşlar kuralları var değil mi? Oyun oynarken bu kurallara uymalı ve kendi isteğimize göre değiştirmemeliyiz. Örneğin şu an bir körebe oyunu var değil mi? Bu gözümüzdeki bandı çıkartıp bakmaya çalışsak, kuralı değiştirsek olur mu? Bence olmaz değil mi? Herkesi aslında kurala aykırı bir şekilde ebelemiş oluruz ama kurallara aykırı davranmış aynı zamanda oluruz. Yanlış bir davranış olmuş olur. Haydi bakalım. Pekiştirelim. Yukarıdaki oyunda neler yanlıştır? Ne oynuyorlar sizce?
Ne oynuyorlar? Yorumlara bekliyorum cevapları. Ne oynuyorlar? Söyleyeyim mi? Hadi söylüyorum. Saklambaç oynuyorlar değil mi? Bir arkadaşımız yummuş ama ne yapıyor? Ne yapıyor? Fark ettiniz mi? Arkasına bakıyor. Açmış gözlerini, aslında bakmaması lazım. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidip sayması lazım. Evet, bu arkadaşımız gözlerini açmış. Gözlerini açmış. Peki diğer saklananlar ne yapıyor? Hepsi gözüküyor değil mi? Görünmemeleri gerekiyor. Hepsinin saklanmış olması gerekiyor. Bunlar da yanlış. Hemen yazalım. Hepsinin saklanmış olması gerekiyor. Saklanmış olması gerekiyor diyelim. Gerekiyor. Harikasınız. Siz neler oynuyorsunuz? Bir yazın bakalım yorumlara, merak ettim. Konumuzun özüne bir değinelim. Kaynaklarımızı ve eşyalarımızı özenli kullanmaya değindik değil mi? Birlikte çalışmanın kurallarını öğrendik. İletişimin önemini öğrendik. Dinleme kurallarını öğrendik. Oyun oynarken uymamız gereken kuralları da öğrendik sevgili arkadaşlar. Dım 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 dım. Hazır mısınız? Tabii ki de neye? Ödüllü soruya. Ama öncelikle ödüllü sorumuza geçmeden önce bir ödevimizi verelim. Evet, 0'dan 2'ye Tonguç kitabımızdan hop biz bugün neler işledik? Hayatbilgisi kısmına hemen geçiyorum. Okul çevresi kaynaklarına, grup çalışması, oyun kurallarına değindik. Yani sayfa 198'den hemen açıyorum. Hop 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 hop. Sayfa 198'den 203'e kadar bir çalışıp yapalım sevgili arkadaşlar, anlaştık mı? Bu kitap da oldukça önemli. Haydi bakalım ödüllü soruya geçelim artık. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımızı mutlu eder? A. Bağırmak. B. Yardım etmek. C. Oyunu bozmak. Sizce hangisi mutlu eder? Yorumlara bekliyoruz cevapları. Çok güzel bir dersti. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.